Sizlere Foot Gang oynuyoruz. Hemen başlayalım. Başlayalım. Başladık. Şunları öldürüp öldürüp e, öldü en çok öldüren kazanıyor bu, bu oyunda. Bir dakika içerisinde. Bu öldü. Şu an yeni üç iki öndeyiz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şunları bir öldürelim. Aldım bunu. Oh, öldü. Ben de öldüm. Onun biraz sesini kıstım. Bizimki öldü. Şöyle şunu alırım. Hop bu gitti. Hop bu da gitti. yedi beş öndeyiz. Öldüm. Öldü. Evet öndeyiz. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Ve bitiyor. Kazandık. Maç bitti. Kazandık. dokuz altı kazandık. yüz on yedi kupayız. yüz kırk kupada bir tane kutu gelecek. Ben de yeni yüklemiştim bu oyunu. Sadece bu karakter çıkabilirdi. Ve ondan almıştım. Arkadaşlar başka hangi bir hangi oyun, hangi mobil oyunu çekeyim yorumlara yazın. Geçtik. Öldüm. Başka karakterlerle karakterlerle girerim son bu maçtan sonra. Şunları bir alayım. Oyunun sesini biraz daha kısacağım. Öldüm çünkü burada. Ah, ölmedim. Oha cana bak. Öldüm ya. Belli de öleceğim burada. Şöyle şunun şeyine girip can kazanalım. Öl. Ben daha dört tane karakter var. Şu an On beş, on altı, dört. Zaten beş tane biz beş kere bizi öldüremezler. O yüzden kazandık. Onun sesini biraz daha kapatacağım. Çok ses çıkarıyor çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi de e, ben hiç hiç kullanmadığım bir karakter. Billy, bu hiç bu karakteri hiç beğenmedim. Tom'u da beğenmedim. Burayı da yani o kadar değil. Burayla girelim. Şunları bir öldürelim. Hop. Billy de şu arkadaşlar. Şu karakter. Öldük. iki bir iki iki oldu. Şunu da aldım. Hop, çık yukarı. Yakınma yak, ay, tipe vurduğu için uzaktan onu vurmaya çalışıyorum ama ben öldüm. An. Öldük. Bizimki de alır onu. beşe dört çok çekişmeli bir maç. Hop, aldım onu. Aldı. Kaçıyorum. O çünkü o karakter çünkü bayağı güçlü. Hop. Şu hop aldık. Şunu da alalım. Ve öldü. Biz de öldük. sekiz altı. on saniye. Hayır, ölmem. Tamam, kazandık. O da bitti. Son saniye öldüm. Ama gene de kazandık. Evet, şimdi e, Tom'u mu alayım, Billy'yi mi alayım? Billy'yi alayım. Ben Billy'yi çok hiç iyi değilim. Maçı kesin yeniriz. Çünkü Billy'yi ben hiç oynayamıyorum. Bakın böyle bir, bir şey atıyor. Kötü bence ya bu karakter. Çok da vurmuyor. Hasarı da az. Bizim yanımızdaki de e, öbür, öbür tur gireceğim karakter. Tom. Hop, öldüm. Öl, ay, öldüm diyorum. Öldüm. Ay, öldürdüm. Ee, şunda bak yukarıda geldi. Yukarıdan geldi, öldük. Hop. Hop, bir de öldürdük. Bir tane daha vurdum. Hop.
Benimki öldü. Ben de öldüm. dört dört. dört dört. Bizimki aldı onu. Hayır, hayır, hayır. Hop. Al. E, şu an durum yedi dört. Ben öldüm yedi beş. O da ölecek, yedi altı olacak. Ölmedik. Hayır. Hayır hayır. Ya son saniye ya. Son saniye ya. Ve tekrardan bu karakterle girdim. Bu karakter benim en iyi karakterim şu an. Çünkü bu karakter epik. Yani destansı bir karakter. Öbürleri zaten kupa yolu. Bir ton şeyde ilk savaşçı. Burada ilk savaşçı. Billy ve Tom kupa yolundan aldım. Bu karakter çok iyi. Kutudan çıkmıştı. Adamın canı bitti. Öldüremedim. Hadi. Billy ise bir beğenmiyorum. Hasarı kötü. Ee, şey de kötü. Bu turdan sonra Tom'la girerim. Sonra da videonun sonuna gelirim. Hop. Ya öldüm. O ne olsun? Ona dört. on bire dört. Zaten siz yukarıdan görüyorsunuz. Öldü. Gel. Ben öleceğim. Ya. Dur çok bas şey yapmayayım. Basarken yavaş gidiyor. Ve kazandık. Ve Tom'la giriyoruz. Tom'u beğenmiyorum arkadaşlar ben. Böyle bir şey atıyorum. Roket midir nedir? Hop şöyle iki sıfır. Şu yanımdaki karakter iyi ama. Benim yanımdaki karakter. Adamlardaki bütün karakterleri iyi şu an, karşı takımdaki bütün karakterler iyi. Bizdeki şu muz da iyi.
dört iki. Şu karakter görünmez olabiliyor. Tom'un da şeyi var, bir tane özelliği var. Can kazandırıyor. Şeyim de olsun, ben size gösteririm. Şu yukarıda da görüyorsunuz zaten. Bakın bastım, can doldu. Ama öldüm. altı beş. Billy ile berabere kaldık. Bakalım bu maçta da berabere kalacağız mı ya da yeneceğiz mi, kazanacağız mı, yoksa yenileceğiz mi? sekiz yedi. Biz öndeyiz tek gene. Ya. Bastım. Allah. Ha, ölüyordum. Ölüyordum. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki e, kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Burada videonun sonuna gidiyorum. Daha fazla Foot Gang videonun için like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.